Arkadaşlar merhaba. Bugün bir takipçimizin yorumunu okuyacağız ve bunun üzerinden e, biz de biraz sohbet edeceğiz. Şöyle yazmış takipçimiz. Sosyal medyada reklam yapan bir arsa ofisini aradım. E, Tekirdağ Muratlı'dan kooperatif hissesi satıyorlar. İmara çok yakın ama buranın bir hikayesi var mı diye sordum demiş. Şimdi bakın, yer kooperatif hissesi. Hisseli yerden zaten uzak durun diyorum. E, bir de İmarda yok. Yani bir tarla. Buranın bir hikayesi var mı diye sorduğumda e, donup kaldılar, düzgün bir yanıt veremediler diyor. E, bu önemli bir şey arkadaşlar. Yani satın alacağımız bölgeyle ilgili buranın bir hikayesi var mı diye mutlaka sormak lazım. Sonra da böyle genel soyut yanıtları değil, daha somut yanıtları dinlemek lazım. Mesela bana Sakarya'nın bir hikayesi var mı diye sorduğunuzda zaten uzun uzun anlatıyorum. Videonun, e, kanalın konsepti bu zaten. Sa- Sakarya'ya yapılacak sanayi yatırımlarını anlatıyorum. Gidiyorum bizzat videoya çekiyorum. Fabrikaları gösteriyorum videoda, bunları yüklüyorum kanalıma. Efendim, Sakarya'ya yoğun bir turizm e, olduğunu, insanların hafta sonu gelip kalmak için ev yaptırdığını anlatıyorum. Bu bunların videosunu çekiyorum. Hatırlayın, Kuzşa Köyü'nün videosunu çekmiştim. iki yüz iki yüz elli tane ev varsa yarısı yeni yapılmış villaydı. Yani inşaatın bu kadar kötü olduğu bir zamandayız. Düşünün, Türkiye'de bu kadar az sayıda inşaat varken e, Sakarya'nın kimsenin bilmediği bir köyünde adeta villa patlaması var. Niye? E şimdi bu ileriyi gösteren bir şey. Çünkü işte bunun da sebepleri var. Pandemi, turizm, e, pardon pandemi, deprem korkusu vesaire. E, İstanbul'da oturduğunuz ev sağlam olsa bile olası bir depremde çok büyük kaos olacak. Yani sizin eviniz yıkılmamış bile olsa o evde kalmaya devam edemeyeceksiniz. Çünkü dışarıda nasıl bir dünya olacağı belli değil. En sağlıklısı da işte ailenizi alıp e, bir şekilde oradan uzaklaşmak. Yani kolluk kuvvetleri vesaire her şey böyle oturuncaya kadar, olaylara el koyuluncaya kadar uzaklaşmak. E, e, bunun için de e, bir ev lazım yani yakın bir yerde mümkünse. Mesela biz Artvinliyiz, hani yirmi dört saat Artvin, oraya gidecek halimiz yok. Ne, ne yap- yapmayı planlıyoruz? Biz de Sakarya'da işte evimiz var. Ee, oraya gitmeyi planlıyoruz böyle bir durum olursa ve hayatta kalabilirsek tabii, o da ayrı mesele, Allah'ın bileceği şey. Ee, ama bir önlem almaya çalışıyoruz. İşte bu durum pandemiyle ilgili de etkisi oldu. İstanbul'da e, yaşayan milyonlarca insanın böyle yakınlarda bir yerde bir bahçeli evim olsa duygusunu geliştirdi. E, ve Sakarya'da yakın yer tabii şeyle, Kuzey Marmara Otobanı'ndan dolayı.
Aynı zamanda şeyin de etkisi var. Tabii bu sanayileşmenin de etkisi var ve Sakarya adım adım ilerlemeye başladı. Özellikle de kuzey ilçeleri. Yani bize hikayesi var mı diye sorulduğunda biz uzun uzun gümbür gümbür anlatıyoruz. Ama birçok e, emlakçı sadece bulunduğu yeri övüyor arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyor. Boş konuşuyorlar yani. Mesela bir tane videomda da anlatmıştım. Uşak'ta birine e, böyle bir müdahalede bulunmuştum. Sürekli adam Uşak'taki yerleri övüyor. Şöyle iyi, böyle iyi, şöyle iyi, böyle iyi falan. Twitter'da yapıyor bunu. Ben de birkaç kere sordum. Dedim ki yani bu buranın hikayesi nedir kardeşim? Hani çok değerlenecek, bire bin katacak falan diyorsun da sebep ne? Ne olacak? Burada sanayi, turizm ne gibi bir proje var? Hiçbirine yanıt vermedi. E çünkü verebileceği bir yanıt yok. Bakın burada takipçimiz de ne diyor? Buranın diyor bir hikayesi var mı diye sorduğumda donup kaldılar, düzgün bir yanıt veremediler diyor. İnsan bilse, orada bir hikaye olsa bilmez mi? Bilir. E bilse de anlatmaz mı? Anlatır. Zaten iki bin kere anlatmış olur. Böyle takır takır anlatır yani. Türkçe profesörü gibi konuşur. Akıcı bir şekilde konuşur. Çünkü sürekli anlattığı şey olur. Demek ki bir hikaye yok anlatamadığına göre. Yok zaten yani biliyoruz biz olmadığını. Kıymetli arkadaşlar, arsa yatırımı öyle Mert Başaran'ın dediği gibi dağ başında da olsa yerlere yapılmaz. Öyle yaparsanız o emlakçı lafıdır yani. Dağ başındaki yerlere de arsa yatırım yap ki yani ben sana dağ başındaki yerleri satabileyim. Mantığı bu. Bu güzel bir şey değil. Böyle bir şey yapmayın. Arsa yatırımı incelikli bir iştir. Ee, eski günler geride kaldı artık. Öyle nereden alırsan al çok para kazanacaksın. O günler geride kaldı. Ee, bir daha o günleri yaşamayacağız. Bunu da uzun uzun anlatmıştım videolarımda. Çünkü öyle bir nüfus artışı yok Türkiye'de. Ee, şehirleşmede öyle bir yükseliş yok. İstanbul iki milyondan yirmi milyona gelmiş. E tabii ki Kurtköy'dür, Beylikdüzü'dür, bilmem nedir bire bin katarak değerlenir. E şimdi yirmi milyondan iki yüz milyona mı gelecek yani? Siz buna akıl sıra eriyor mu yani? Bir mantıklı buluyor musunuz? E bu olmayacak. Olmayacağı için de öyle çok korkunç arazi yükselişleri olmayacak. Artık böyle bir ameliyattaki cerrah titizliğiyle hareket etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da nerelerin gelişeceğini çok iyi tespit etmemiz gerekiyor. Biz son beş altı yıldır Sakarya'nın kuzey ilçelerine yoğunlaştık. Ee, Allah'ın izniyle de yanılmadık. Hem kendimiz çok iyi gelir sağladık hem de yatırımcılarımız gelir sağladı. Bakın Türkiye'de finansal anlamda en doğru yatırımı son üç yıldır e, bu Uğur Ziya kardeşiniz veriyor diyebiliriz. Çünkü takipçilerimi hem borsadan hem kripto paradan e, uzak tuttum hem de döviz yatırımından uzak tuttum. Hep Sakarya'nın kuzey ilçelerine yönlendirdim. Bize itimat edip alanlar da herkesin para kaybettiği dönemde misli misli para kazandılar. Yani iki milyon liranız, üç yıl önceki iki milyon liranız şu an neredeyse on beş yirmi milyon oldu. Ama borsada duranlarınki ya aynı kaldı ya düştü ya Böyle spekülasyon hisselerde battı. Kriptodakiler zaten iki milyonu sıfıra indirdi neredeyse. Orada da yanlış hesap yapılıyor. Diyor ki Bitcoin alıp bekleseydin. Ya beklemezdin güzel kardeşim, beklemezdin yani. Alırdın, satardın, bilmem ne coin alırdın, zırt coin, pırt coin alırdın. Twitter'dan birinin yorumunu okurdun, ona aldanırdın bilmem ne. Seni böyle bir scam coin'e, yani dolandırıcılık coin'ine çekerlerdi. O elindeki parayı alırlardı yani. Çok nadirdir öyle sağlam coin alacak da bekleyecek de para kazanacak. Çünkü kârda oturmak kolay bir iş değildir. E, psikoloji gerektirir, sağlam bir çelik gibi sinir sistemi gerektirir. Ama arazi yatırımında otomatikman kârda oturursunuz. Çünkü trade edebileceğiniz bir şey değil. Yani hemen bir tuşa basıp satabileceğiniz bir şey değil. Evet, bu videomuzun, bu sohbetimizin konusu demek ki yatırım yapacağımız yerde buranın hikayesi nedir diye sormak. Kemküm edenlere de e, itibar etmemek, tatminkar yanıtlar beklemek kıymetli arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun, var olun. Bu vesileyle yeni yılınızı da kutluyorum arkadaşlar. İnşallah e, ülkemizin çevresine barış gelir artık. İnsanlar da bir rahat nefes alır.